Videomuzda yine Mineshaft'te, diğer videoda Mineshaft'teydik ve hala Mineshaft'teyiz. Bir kurtulamadık. Bir güzel bir şey. Aha. Aha. Diğer bölüm hep aradığım sandık. Hadi. Açsana. Altın. En çaplı altın elma. Hop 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 hop. Topla bunları. Şöyle birleştir. Rayları ekle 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 ekle. Ekle ekle ekle. 20 tane olmuş. Heh. En çatlı altın elmayı bulduk. Hop hop. Buraya gidelim. Ya yine bulasım var. Bak burada. Dur, kaçıncı katmandayım? Konumu ben bir açayım. Koordinatları göster. Katman 19'da elmas mı çıkar ya? Şöyle her yer ağacını atalım ki spamlanmasınlar. Biraz şey de taş da toplayalım. Madene indik. Hiç taşımız yok. Taşız mı çıkacağız eve? 5 tane meşale mi kaldı? Ay. Koydum. Hı. Burası burada, koş koş koş. Ah be. Ama fazla şaşırmadım. Çünkü katmanda elmas ne arasın? Olsa olsa 11. katmandadır o. Heh. Niye hiçbir yerde hiçbir şey yok? Bizim altlara inmemiz lazım ve Mineshaft çok büyük. Dur. Oha, gelmişiz biz buraya. Döndük dolaştık aynı yere yine geldik. Uf, Mineshaft'i tamamladık ama bir tane mi sandık bulabildik ya? Hı. Kıza evin yolunu tuttuk, gidelim. Yol nerede? Yol nerede? Heh. Burayı az çok biliyorum. Şuradan bir gidelim. İnşallah 11. katmandayız. 12 oldu.
Dedim buradan böyle gittikten sonra buradan yine oraya gittik. Yine aynı yeri bulduysak. Biz neredeyiz? Işık görüyorum. O ışığa gideceğim şimdi. Taşına tam yetti. Hop. Bir tane daha marşef mi? Aynen. Bir tane daha marşef buldum. Dur, orada ışık gördüm. O ışığa gideceğim. İnşallah lav ışığı değildir. Meşaledir. Hadi. Hadi. Lav. İlerleyelim. Madende niye hiç çıkamadık biz ya? Kaç bölümdür aynı madendeyiz. Kaç bölümdür dediğim yani iki bölümdür. Oy. Bu niye kendi kendine attı bunu? Ay kır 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 kır. Aha demir. Ben o kadar demir toplamaya odaklamadım kendime. Odaklasam bayağı toplardım. Bırak beni, kim tutuyor? Ya. Kır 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 kır. Heh. Kömürümüz var mı? Heh. Varmış. Bas bas meşalelere. Kır bunları. Arkadaşlar niye kısık konuştuğumu biliyorum. Niye? Çünkü akşam. Sabahları biraz sesli konuşurdum. Ben yavaş yavaş YouTuber olmayı öğreniyorum. Aha. Sanki buraya geldik ya. Hayır öldürme, zaten evin yolunu bilmiyorum. Kır. Aha. Nasıl? Ah, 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 ah. Korkuyorum. Oy. Oy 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 oy. Hı. Hı. Şu demirleri bir toplayalım. Bayağı çıkar inşallah. O kadar fazla çıkmadı. Abi buraya geldik mi ya? Gelsek biz şunları toplardık. Of, topla topla topla.
Dur, meşalemiz var değil mi yeterince? Şuraya gelelim, bir bayağı kömür. Buradan ne kadar kömür çıkarsa toplayalım. Aklıma çok güzel fikir geldi. Yukarı çıktıktan sonra videoyu sonlandırırız. Kır kır kır. Topla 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 bam bam. Bu kadar da şey gerek yok ve altın bulduk. Üf, hem de bayağı bulduk. Alabiliyoruz da. Envanterimizde yer var. Altın da yaptık, bulduk. Bayağı da kömür topladık. Kaç kömür? 34. Haydi gidelim. Kır kır kır. Aha, bir tane daha marşeve çıkıyor. Bugün marşevler bizi bırakmadı. Aynı marşev deme bana. Ne olur deme. Bismillah. Bunlar çok tehlikeli. Burada spamları var. Hayır. Arkadaşlar üzgünüm, demirle kapattım. Hop. Hayır. Çakılımız var. Hop, hadi bismillah. Çık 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 çık. Heh. Şimdi bunları yap. Topladık. Meşale yapacağız. 40 tane daha. Ay. Kır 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 kır. Daha böyle 60. katmana kadar çıkacağız. Taşı buraya al. Düşen var mı? Yok. Böyle böyle bir dakika arkadaşlar. Üzgünüm, sizi karanlıkta bırakacağım. Koy be. Dur, açlıktan öleceğim, altın elmayı. Hay. Hadi onu ne yapacaktık ki? Gidim gitti vallahi. Ye. Kır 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 kır.
Heh. Onu oraya yerleştirdik. Şimdi kürekle işimiz yok. Aha. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Kır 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 kır. Yeni evde bir gün kalamadım ya. Aa, tam yetti taşlar. Heh. Hep böyle gide gide altışar altışar gidiyorum. Arkadaşlar. Bu video biraz uzun sürebilir. Hı. Arkadaşlar ben çıkıp geliyorum. Ay. Şey alacaktım. Ay yanlış girdim. Koordinatları kapatalım. Yanlış şey yaptım. Ay. Hep şey yapıyordum. Arkadaşımla hep oynayınca hep game mode kullanıyordum. Elim alışmış. Kır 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 kır. Çıkalım artık ya. Şöyle çıktık. Bekleyelim şöyle. Bir kez daha koordinatları açalım. Kaçıncı kat? 66. Çıkmamız gerekiyor bizim. Hayır. Heh. Dağdan çıkıyoruz deme ya. Aha toprak. Kır, kır, kır toprak. Yes. Çıktık arkadaşlar. Neredeyim? Ben. Bizim yer belki orası olabilir. Evet arkadaşlar, ben video dışı arayacağım eve. Görüşürüz. Bay bay.